Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Adıyaman'dan herkese selam olsun. Bu videomda göstermek istediğim, ben bugün küçük bir uçurtma yapacağım. Öncelikle iki çıta elinize alın ve ince bir ip kullanacağım ki uçması kolay olsun diye. Küçük yaptığım için e, in, ip de ince olduğu için daha uçması kolay olur. Öncelikle dört bir yanına böyle bağlıyorum. Ben poşetten yapıyorum. Yani kullandığımız malzeme kattığımız poşetlerden. Dört bir yanına böyle bağladıktan sonra arkaya bir kuyruk yapacağım şu anda. Şimdi gördüğünüz gibi dört bir yanına bağladım. Şimdi arkaya bir kuyruk yapacağım. Beyaz poşetten kullanacağım. Öncelikle deneme, deneme olarak kısa bir tane kuyruk takacağım. Şöyle. Ee, önce bir deneme yapacağım. Olmasa biraz da kuyruğu uzatacağım ki dengede durabilsin. Bu kuyruğu taktıktan sonra şimdi ön tarafa da güzel bir ince bir ip takacağım. Böyle gördüğünüz gibi bu şekil taktım. Şimdi evet, rahat bir şekilde taktık. Şimdi e, kuyruğu uzatacağım şimdi biraz daha. Biraz da kuyruğu uzattıktan sonra denemeye başlayacağız şimdi. Evet. Şimdi deneme vakti. Evet, bu tarz videolarımı görmek istiyorsanız kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Ve destek olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bak, hiçbir yere gitmeden rüzgar da geliyor zaten. Yerimde güzel bir şekilde uçurtmayı uçuruyorum.